Ne haber arkadaşlar? Şimdi sizlerle Murder oynayacağız. Bakalım beğenecek misiniz? Şimdi ben masum oldum. Yani innocent. Katil herhangi biri olabilir. Bunlar iki kişiler. İkiz misiniz? <gasps> Katil orada. Görmedim ya. Kandırdı beni ya. Bu nasıl bir şey ya? Cool girl. Bu muydu katil? Evet buymuş. Şerif dakikada öldü. İkizine ihanet ettin. Çok proymuş. Hadi be Şerif, hiç yenemiyorsun ya. Öl, bu benim mezarım. Orada ölmüşüm. Hadi hadi vur artık vur. Sen de öl. Herkes ölsün. Kim kalmış? Bu. Sadece bu adam kalmış. Murder yanına gelecek. Orada zıplan. Öleceksin artık. Sadece Murder kazandı. Nasıl bir şey ya? Neyse sıkıntı yok. Yok, o adam bana benziyormuş. Şerif oydu, o öldü. İkizim zannet. Hadi güzel bir yer seçelim. Burayı seçiyorum. Herkes farklı bir yer seçti. Orası beraberim. Ben de buraya geleyim. Tamam burası. Evet, başlıyoruz. Hadi hadi hadi. Ya her dakika. Çok tehlikeli. Murder burada olabilir. Buradan hemen uzaklaşmalıyım. Çok dar burası ya. Başladık. Dakikada. Murder o. Ya of, dakikada öldürdü beni ya. Sayılmaz. Çok dardı. Ne kadarmış? Ne kadarımız var?
Ne kadarmış bu? 300. Hiç yetmez. Evet, bir tane radyo. Ninja. Ha, kapan. Yine kendisi kazandı. Hayda. Ezik. İkisi aynı. Tıpatıp aynı. Sadece burada Roblox düğmesi var. Şey var. Orada yok. Nasılsınız? Ne pası atmışsınız? Bakalım. Konuşalım. Zaman yetmeyecek. Ne pası? At. Görmediler. Hadi be ya. Çok şanssız bir gündeyim ya. Herkes olabilir, herkes. Oradan biri öldü sanki. O mu katil? Siz ikisiz gidin. Katil orada. Sıkıştım burada. Geliyor. Bıçak fırlattı. Kaç kaç kaç. Ya. Nasıl bir şans bu ya? Şimdi bir şey derdim o adama. Demiyorum. Bir de sanki orada. Allah'ım yarabbim ya. Adamın tipi çok yakışıklıymış. Şş. Bakalım başka. Heh, öldürebilecek misin onu? Katilin ikizi bu. Nerede? Arkada mı? Ölecek ya o. Murder nerede? Allah'ım ya. Heh, murder. Bakalım bakalım nereye gidiyor. Adamın gittiği yerden gidiyor.
<laughs> Öyle öldü. 1 ve 1 vs 1 mi diyor? Biri daha var. Ne yapıyorsun? Şerif arkada. Kandıracak. Şerif kandıracaksın. Öf, ne biçim şerifsin ya. Şerif direkt öleceksin. Adamın da çok daha iyi bir sesi var. Hadi kim yen yav. Biri daha var. Biri daha var. Nerede o saklanan? Nerede ya? Aha oradan geliyor. Orada. Doğru. Galiba burada. Her an ölebilir. Yok. Başka yerde. Üf, kazandınız işte. Üf, sıkıldım ben bunları izleyemem. Ezik şerif ya. Ne biçim. ID yaz. Ne ID'si? Ne biçim ikizisiniz ya. Belki alırmış. Hiç bekleyemem sizi. Biraz oynayayım. Bakayım başka neyse. Belki murder olurum. Hadi olmam. Aha murder oldum. Bu nasıl bir şey ya? Nasıl çıkacağım ben bundan? Nasıl bir şans? Kesin öleceğim. Murder'da da iyi değilimdir. Şerif kim? Şerif öldürmeliyim. Boş ver. Nasılsın? Heh tamam. Benim fark etmezler. Aha. 3 hepsi burada. Kim şerif? Elbet biri beni vuracak.
Şerif. Neredesin? Şerif. Kaç kişi kaldı ya? Buradan gidelim bakalım. Kesin burada birisi yok. Hadi hadi, son bir kişi. Hadi bir daha var. Öbürleri nerede? Öbürlerini kim bulacak ya? Kesin ışınlandılar. Neredesiniz? Herkes ölmüş. Kim kaldı? 54, 53, 52. Hadi. Tamam, koş. Hadi. Neredeyim? Işınlanmadım. Dur. Kimse yok burada. Allah'ım ya. Üf. Boş ver, bulamam artık. 20 bilmem 23 saniye kalmış. O ne ya? Boş ver. 13 saniye kaldı zaten. Biri para topluyor. Yakalayamam artık, neyisini yakalayacağım. Zaman bitti. Kazandım. Kazandım inşallah. Hadi hadi. Victory'de Murder kazandı. Kim kaldı Innocent, çok merak ediyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Size güle güle. Abone olun kanalıma. Ve like atın. Bay bay.